Ondan sonra sulamadık değil mi? Tabii. Olmadı.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar.
He?
Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin.
Bunlar
Bugün yine o ilk açılışta öyle yol.
sanki kesiliyor. Niye böyleydi?
Bahçelerimizi sulayıp arkadaşlar bir şeyler buralarda yapacağız inşallah. Sulamayla başladık. Şuralarda herhalde gece domuz girmiş arkadaşlar. Şu mısırları buralarda.
Bahçenin içinde bayağı bir şeyler dönmüş yine ama
İnek girmesine benzemiyor.
yok, inek izi. İnek izi, domuz izi aynı. Gerçi aynı, o da iki tane.
O kesmiş bırakmış, o domuzdur.
İnek zaten olsa inek girse buradan girmiş burayı.
Ama nasıl giriyor yani, ne bileyim nereden. Ha bu yol tarafı sarmadık ya, orayı da bir an önce sarmamız lazım.
İnşallah aşağılara gidip kırmamıştır yine. Daha buradan dönmüştür geri. Ha, buradan aşağı gözükmüyor ama biberlerin üstünün misirlerini seyreklemiş.
Öyle mi?
Oradan kırmış daha kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane oradan yemiş. 2 de buradan 6 tane misir yemiş. Onların çoku kazmayla alınıp atılması lazım.
Celal etmesin öyle onları, biberlerin üstünde şey görüp de kırmasın.
O insan kırması değil ki. İnsan kırması.
Öyle biberin üstünde mısır olmaz dedi.
He?
Biberin üstünde mısır olmaz dedi.
Sen hiç bilmiyorum. Sence olur mu olmaz mı? Sen ne diyorsun?
Ne?
Biz yapmayırık mı öyle?
Nasıl?
Misir yapmayırık mı 2 senedir? Bu sene 3.
Ya.
sene. Daha önceden
Oluyor yani, şey olmuyor.
ben bir senesi yapmıştım. O zaman sen yoktun burada. Şu kenarda. İçinde misir bırakmıştım. İçinde sade Charleston biberi dikmiştim. Şu uzunlukta biberler olaydı orada. Toplamakla baş olmaydı. Misirler de o zaman şimdi tazeyken kesip kırıp alaydık. O zaman almamıştık. Kuruyana kadar bırakmıştık o zaman misirleri. Seyrek oldu. Seyrek oldu mu zarar vermez. Şimdi zaten bir hafta önce demiştim bir hafta sonra doruk atar. Şimdi bir hafta sonra doruk atar. Bir hafta sonra doruk atacak zaten.
Bak ama burayı suladık ya, fasulyeler hemen fark ettiler.
Fark etti mi öyle?
Tabii hemen bak asma vermeklik olmuş.
Evet arkadaşlar, domuz burayı kesmiş, şu mısırları. Kesip doğramış. Şuradan şöyle burayı. İnşallah bununla beraber bırakmıştır böyle.
Tabii ki belli olmaz ama o şimdi bir yokladı burayı. Daha kolayına belki gelmez bir şey yok diye. Bir senesi daha bundan biraz daha büyüktü. Tam doruk vermişti. Aşağıdan girmiş. Ortada bir yerini bayağı bir 10-15-20 tane misiri kırmış. Aynı böyle yapmış, dönmüştü, yani çıkmıştı. Daha da gelmedi ondan sonra. İnşallah yine öyle olur.
İnşallah.
Ha şeyler, patatesler bayağı sanki düzelttiler gibi. İlaç.
İlaçtan sonra mı acaba?
Bence ilaçtan sonradır. Bak hep yaprakları delik delik değil.
Pas ilacı da vurduk.
Şu an şey yaptı, yaprakları güzelleşmiş yani. Ne kadar uğraşsan yani ilaçsız olmayı. İlacı vurmak lazım. Yoksa ettiğin emek hiç olmaz zaten. Ya bit vuruyor, ya pas vuruyor, ya kit vuruyor.
Evet.
Hava ablamın fasulyeleri çiçeklemiş çangalları. Bizim
Orada mı?
çangallar da bunlar. Çangal değil de yani çangal gibi erken olur. Burayı.
Şeyler de güzel olmuş.
Ha bunu da görmemiş mi burada şey?
Ne bileyim. Ha burayı da sanki biraz şey yapmış. Buradan ya geçmiş. Tabi havle geçmiş.
O bir denemiş olabilir.
Ha bu aradan geçmiş. Bu aradan geçmiş şeyin arası.
Onu hemen bilir ha. Oradan mı geçmiş?
Hı hı.
Ha oradan şey doğru. Bir tane şeyi çıkarmıştı, ben soktum yerine. İpi çıkarmıştı, o ince ip var ya. O çıkmıştı demek ki oradan geç.
Ha.
Ama küçük bir şey o zaman. O bir ipin arasından geçmişse büyük değil fazla.
Buraya bu zamanda girmiş ki mısır oldu mu girer hava ne olacak?
İnşallah da. Ya misir oldu mu zaten girer, girse de herhalde misir oldu mu şey yapaydı. Funduk meyveler falan olar ya, fazla gelmiyor yani, yine geliyor da. Çok şükür o misir zamanları fazla zarar vermedi.
Güzel olmuş değil mi onlar?
Çok güzel görünüyorlar.
Yakında vermeye başlar mı?
<laughs> Yakında daha nereden, dur bakalım da. Önce büyümesi lazım, bir çiçek açacak. Yarıya kadar iplerin çıkması lazım. Hava ablançiler vermiş. Ama onlar erken dikti. Ben burada erken olmayı. Burası erken oldu mu soğuktan yanayır. Patates de tam şeyde, tomurcukta.
Yukarılarda yok daha değil mi?
Yok, yukarıları ben sulamışım. Bizim bamyalar sanki büyümüyorlar güzel.
Niye büyüyor?
Ya büyüyorlar da
Onları ne zaman gazlayacaksın? Yarın sabah.
bunlar kazınmaz ki. Seyreklenmesi lazım ki biraz da böyle kendilerini şey yapsın, olgun.
Ne zaman seyrettireceksin?
Yarın falan seyreklerim işte. Bugün de seyreklenir ama bugün seyrekleyemezdik belki yetiştirip de. Yarın akşam sulama işi olmaz değil mi? Bak bu patlıcanlara da böcek ilacı vurdun mu?
Aha.
Ha burada bir tane var ama ölüsü mü acaba? Ölüdür belki de. İyi iyi, patlıcanlar düzelttiler. İnşallah olacaklar. Bir gün görmedik ya, bir gün görmedi mi değişik geliyor insan. Her gün gördük mü daha farklı oluyor.
Domatesler de bahçede çiçeklemişler.
Domatesler çiçeklemeye başlamış.
Domatesler aynen çiçeklemeye başladı. Mübarek yaz kıvırcıkları da coşmuşlar.
Bunlar yaz kıvırcığı.
Bunlar yaz kıvırcığı aynen.
Biraz gevşek onun için hani.
He?
Biraz gevşek onun için ha.
Tabii şey, yaprakları böyle ince ince güzel.
Bunlar güzel ama.
Güzel, hepsi güzel. Baksana mis gibi olmuşlar. Onlardan akşama alayım ben. Bir iki tane taze taze salata yapalım. Ha bak bu domatesim de çiçeklemiş. Bu da ne güzel. Bayağı çiçeklemişler. Oradaki çiçeklemiş. Bunlar da çapasını yapacağız. İnşallah yapalım ki.
Marullar öyle.
Marulların değil ya. Marullara gerek yok. Domatesleri hiç kazımadık diplerini. Şu otlarını falan bir temizleyip çukurlarını düzeltmemiz lazım. Baksana böyle. Şurada bir tanesi ufak kalmış ama acaba bu ne? Bir şey mi yemiş?
Sağ ol ana. Ya domuz girmiş, avrayı şey yapmış öyle.
Yoklamış misirler oldu mu diye.
Avraları yemiş, bak kırmış.
Salatalığa bu kadar pok koyulur mu?
Niye?
Bilmiyorum.
Bir şey olur mu? Zarar verir mi?
Yahu sarartır onu.
Hem de tam diplerine az arkaya koyacaksın. O çekiyor oraya. Tam dibine koyulur mu?
Seneye sen de öyle etme sakın. <laughs> Seneye öyle etme sen de sakın.
Ben öyle yapmam. Ben hiç koymadım zaten.
Sesin kesilmiş senin havada.
Kesilmiş tabii. Bayağı bir hastalık çektim. Sana bir...
Daha da çekiyorsun değil mi?
He?
Daha da çekiyorsun ya.
Şimdi iyileştim çok şükür. Şimdi ağırmayı bir yerim. O zaman çok kötü. Bütün eklem yerlerim ağrıydı. Hele başımın ağrısına hiç insan dayanamayı. Başımın ağrısı çok kötü.
Nazar almasın.
Ama bugün öyle ağrımadı bir yerim yani. Ne oldu?
Maşallah diyorum, nazar almasın mısırınız.
İnşallah.
İlk buradan mısırı yiyeceğiz. Kızartma kabağını da benim oradan.
Bakalım hayvanlar koyursalar bizi. <laughs> İnşallah bir şey olmaz da yerik.
Ama bir tane patlıcan fazlalık var alırsam bir tane.
Alırım. Varsa alırım. Ha, bu da mısır olacağı belli değil ama
Ne oğlum?
bunu da yemiş.
Bir tane değilim oğlum. Ya olur o kadar.
Çok yap.
Ya nefesinde bir sorun yok dedi. Sigarayı bırakman lazım. Şimdi. Yok. Ha.
Bahçemizi sulamaya devam ediyoruz arkadaşlar hortum ile beraber. Şöyle bu
Şimdi tam kazınmaya yanaştı ha. Çünkü bayağı bir ot
çapalık oldu mu?
bayağı otlandı. Abi yukarı ilk diktiklerimiz kazınır, daha bunlar biraz küçük. Bunlar değil, daha bu üstündeki 3 sırayla patlıcanlar falan kazınırlar. Ha buradan uyanası bu aşağıdakileri daha sonra dikmiş bunlar. Biraz şimdi daha durması lazım. Bunlar çok küçük. Ha, yukarısı bayağı otlanmış.
Suyu arkadaşlar şurada Celal abimiz var. Oradan beri hortum ile geliyor şöyle. Tarladan hortumu çekmişim. Şöyle. Oradan beri böyle. Böyle buradan arkadaşlar. Şurada bir tonluk depomuz var. Oraya gidiyor. Oradan yine şu beyaz ile gidiyor, yeşil ile geliyor.
Mısırların tepelerine hastalık vurmuş herhalde. Şey yemiş olarız sanki. Bak ha burada bir tane daha. Ben yukarıda kopardım değil mi? Ha o da aynıydı. Ha bunun da tepesi bir değişik.
Hastalık mı vurmuş?
Yani ne bileyim bir şey olmuş tepelerine ya. İnek mi falan az bile ama ondan olmaz öyle inekten. Onu domuz dedim ben aşağıda ama domuzun durmasına da benzemiyordu. Farklı bir şeydi.
Mısırlar çok güzel oldu arkadaşlar. 60-70 santim kadar büyüdüler artık. Buraya hayvan gübresi koyduğumuz için çok güzel oldu.
Hayvan gübresi koyduk. Bakımını güzel yapıyoruz inşallah Allah'ın izniyle.
Evet.
Yeri de güzel tam böyle şeyini de
Şu kenarın şeyini de bir yapabilsek, tellerini.
alt kenarı da bir yapabilsek herhalde bu öbürlerden bir şey olmaz inşallah. Oralar bayağı sağlam gibi görünüyor oldu da. İnşallah. Ha buradan burası bayağı yüksek. Buradan bir şey giremez düşünüyordum ama oradan girsem o aradan girdi acaba.
O alttaki tel çekilmemiş, kısa geliyor ya onda.
O orada bak girmiş, girdiği yerden de bilmiş çıkmış yeri. Aşağı inmemiş herhalde. Çünkü bayağı tam dibe inmedim ama bayağı yere kadar baktım. Oradan aşağı bir şey yok. İnse illaki kırardı. İnmemiş demek ki oralardan.
Ya o kabağı da sulayalım.
Kenarda kalmış, güzel sulanamamış gibi. Küçük kalmış. Kabaklar artık büyüdü, dağılınmaz. Yapraklarını koparacağız. Bakalım kabak verecek mi?
Çiçekledi onlar. O yaprakları kopar da.
Şimdi biber yok ki, oldu mu koparacağız. Ya kopardık artık, dikeceğiz zorla da. Karşını kopardım ben böyle yaptım.
Evet, çiçek açmaya başlamış. Yani açmamış daha da.
Çiçek tomurcuk var, daha çiçek yok.
Tomurcuk var. Bunlar kızartma kabağı değil mi?
Aha.
Evet arkadaşlar, bahçemizi de suladık. Hortum ile bahçe sulama işlemimiz tamamdır. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.